Herkese şey merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel bir olan bir Zakalay'dan yeni fotoğraflar geldi. Bir Zakalay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cümlem olan görüntüleri sizler için video haline sunuyorum. Arkadaşlar bir Zakalay ile İbrahim Çelikol hakkında yeni video fotoğrafı haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın.